Merhaba, bugün alışveriş videosu çekeceğiz. Şöyle göstereyim aldıklarımı. Biraz abartmış olabilirim her zamanki gibi. Aslında kozmetik alışverişim de vardı ama bu videoya dahil etmek istemedim. Burun tıkanıklığım için kusura bakmayın. Elden bir şey gelmiyor. Alerjim var ve evde kedi var. O yüzden. Şimdi önce kalemlerden başlayalım. Stabilo'nun buz mavisi olarak geçiyor herhalde. Böyle bir kalemini aldım BKM'den. Ve Faber-Castell'in kırmızı pilot kalemlerinden aldım. Aşk Konuştuğumuzda Ne Konuşuruz kitabını aldım. Bayağı merak ediyorum. Bu ara popüler bir kitap. Ben daha önceki videolarımda söylemiştim kitap isimlerine çok düşüyorum diye. Yani arkasını bile okumadan aldım bunu diye öyle yaptım bilmiyorum. Umarım severim. Zweig'ın Dünün Dünyası'nı aldım. Kendi hayatını anlattı. Neredeyse bütün kitaplarını okudum ama otobiyografisini okumamıştım. Yani savaş vesaire o tarz şeylerden hoşlanmadığım için sevmeyeceğimi düşünmüştüm ama Zweig çok sevdiğim için dayanamadım. Daha sonra pazartesi hikayelerini aldım. Bu 3 yıldır falan listemde var. Bir türlü sıra buna gelmiyordu. Çok merak ediyorum. Yine popüler, şu aralar popüler olan yeni çıkan fasulye ayıklama sanatı üzerine bir tezi aldım. <coughs> Pardon. Bunun da arkasını falan okumadım. Hiç ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Neden böyle yapıyorum bilmiyorum. Daha sonra öykü, YKY'nin öykü kitaplarından Bir Dükkanı Beklemeyi aldım. Genelde ben şu ana kadar Yapı Kredi'den aldığım hiçbir öykü kitabını beğenmediğim olmadı. Beğenirim diye düşünüyorum. Marquez'in kitaplarını alıyorum tek tek, biliyorsunuzdur belki. 4-5 kitabını okudum. 3-4 tane okumadığım kitabı var. Ama Kolera Günlerinde Aşk yoktu. Onu da ekledim. Onları da sırayla okuyacağım inşallah. Daha sonra Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kamburunu aldım. Aslında Ocak ayı listemde vardı bu kitap, okuyacaktım ama bir türlü nasip olmadı. Bir türlü sıra ona gelmedi.
Daha sonra yine Ocak ayı listemde olan Hermann Hesse'nin Siddhartha'sını aldım. Umarım okuyabilirim. Bu yetişecek gibi görünüyor Ocak ayına. Bir Yaz Gecesi Rüyası. Shakespeare'in bütün kitaplarını da toplayıp okumaya çalışıyorum. Şu an Shakespeare'den okumadığım kitap yok elimde. En son Othello'yu okudum. O kadar eminim ki seveceğime. Beyinde ararken bağırsakta buldum. Pia Mater ve neyse diğeri işte <laughs> ikincisi, konuşamadım. Elimde var ama önce bunu yazdığı için ben kronolojik okumayı seviyorum. Önce bunu okuyayım. Sonra onlara geçeyim dedim. Kadın Beyni yok. Kadın Haklı, Erkek Haklı herhalde. İlk kitabını okumuştum zaten. Sevmiştim. Her Şey Ben Yaşarken oldu. Bu kitabı da Barış Özcan bir videosunda öneriyordu. Barış Özcan'ı da çok sevdiğim için beğeneceğimi düşünüyorum. Sürekli çocuk kitapları okuduğum için bu kitabı merak ediyorum. Nasıl, ne anlattığını yani benim az çok bununla ilgili bir fikrim var tabii ki öğretmen de olduğum için ama acaba nasıl ele aldı diye merak ettim. Sonra Alice Aynadan İçeriye aldım. Alice Harikalar Diyarında'yı okudum ben kısaltılmış metinden. Keşke uzun metinden okusaydım. Neyse. Bu da İthaki'den çıkmış. Devamı niteliğinde gözüküyor. Bakalım nasıl. Yine kısaltılmış metinden Bambi'yi aldım. Ben çocuk kitabı okumayı çok sevdiğim için Bambi'yi de çok severim. Burada bir defter var. Bunu Trendyol'dan aldım. Bu diğer kitapları bu arada BKM. Hepsi BKM anlattıklarım. Bu defteri Trendyol'dan aldım. Ben bu tarz böyle eskitmeli, işte içinde de işlemeleri var kenarlarında bu şekilde. Bu defterleri genelde kitapların altına çizdiğim alıntıları yazıyorum. Böyle nostaljikmiş gibi oluyor. Hoşuma gidiyor. Bu arada şu an Usta ile Margarita'yı okuyorum. Onu da bu alışverişte aldım BKM'den. 300. sayfadayım. Zannedersem yarın bitecek. Bugün veya yarın. Ama yorum yapmak istemiyorum şimdi. <laughs> Sonra bir defter daha var. Yine BKM'den aldığım. Her güne bir soru ajandasını bilen vardır. Bende de var. Hatta doldurmaya başladım. Bu da sevgiliyle birlikte doldurulan bir ajanda ama bu 3 yıllık, o 5 yıllıktı. Bu 3 yıllık. Ama tek bir kişinin de doldurabileceğini düşünüyorum. Hani sevgiliniz olması gerekmiyor. Çünkü tek bir kişiye sorulan sorular var gibi. Ama tabii ki ilişki üzerine düşünürseniz sevgili için olur. Ben sevdim. Bunu da doldurmaya başlayacağım. Size göstereceğim diye daha hiç doldurmamıştım.
Sonra arka kapağın <clears throat> Kafka sayısını aldım. Kafka'yı çok sevdiğim için Kafka biriktiriyorum, yani Kafka ile ilgili şeyleri biriktiriyorum. Biraz eski geldi. Trendyol'dan aldım. Bayağı. Pardon, bunu BKM'den aldım. Çok özür dilerim. Biraz yıpranmış geldi ama önemli değil. Okuyacağım bunu da en kısa zamanda. Sonra Alfa Yayınları'nın bastığı Binbir Gece Masallarını aldım. İki cilt halinde böyle. Bayağı kalın kitaplar. İçerisinde siyah beyaz resimler var. Böyle küçük. Bunları bir kere de oturup okumam herhalde. Günde bir masal, iki masal. O şekilde bitiririm diye düşünüyorum. Beckett'ı çok sevdiğimi biliyorsunuzdur videolarımı izlediyseniz. Joyce'la bağlantısı olduğu için, yani Joyce Beckett'a ilham olduğu için diyelim. Joyce'u çok merak ediyorum. Birkaç kitabını aldım. Önce Beckett'ı bitirmeyi düşünüyorum. Beckett'ın kitaplarını sonra Joyce'a geçmeyi düşünüyorum ama bunun ne zaman olacağı ile ilgili hiçbir fikrim yok. Peter Pan'ı okuduktan sonra bu kitabı çok merak ediyorum. Çok merak ettim. Çünkü Peter Pan'ı ummadığım kadar beğendim. Bu kitap da yine büyülü bir kitap olduğu söyleniyor tanıtım bülteninde. Umarım onun kadar güzeldir. Defter bu da. Tospa'nın bir defteri. Böyle gazete kağıdı şeklinde sayfaları da. Sayfaları da aynı bu şekilde. Burası yok ama bu üst tarafında işte Tospa Times yazıyor. Bunu ne için kullanacağımı bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Trendyol'dan aldım. Bu Harry Potter planlayıcısını bayağıdır bekliyordum. Gelmiyordu. <laughs> Gelince de hemen bitiyor zaten. Geldi Trendyol'a 30 TL'ydi. Geldiği gibi aldım zaten kaçırmamak için. Sonra yine Trendyol'dan bir Kafka okur alışverişim oldu. Franz Kafka'nın stickerlarını aldım. Muhtemelen kıyamayacağım ama aldım yani. Daha sonra birinci sayısı Kafka okurun Kafka ile ilgiliymiş. Onu aldım bulmuşken. Son çıkan sayıyı aldım. Shakespeare. Ve bu da kaçıncı sayı? 49. sayı. Zannedersem Tim Burton'la ilgili.
Bu sayıda. Sizi yanlış yönlendirmeyeyim. Kafka'nın sayısına bir bakayım. Evet. Birinci sayı. Bu da 55. sayı. Bu zaten son çıkan. Bunları da sırayla okurum. 2021 yılı için her yıl mı? <laughs> Her ay bir dergi hedefi koymuştum. Şu an bir dergi okuyorum ama bitecek gibi değil. Aslında seyahat planım olmasa biter ama seyahat planı olduğu için bakalım. Ama hedefimi korumayı düşünüyorum. Yani Ocak'ta bir dergi okuyamazsam Şubat'ta 2 dergi okuyup açığı kapatmayı düşünüyorum. Bir de şöyle kavanoz aldım. Bunun içine de Japonların yaptığı gibi küçük kağıtlarla minik mutluluklarımı yazmayı düşünüyorum. Mutluluk biriktireceğiz bu yıl. Öyle düşünüyorum. Güzel anılar biriktireceğiz. Benim alışverişim böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Görüşmek üzere.